Bugün zeytinyağlı biber dolması yapıyoruz. Bir buçuk kilodan biraz fazla dolmalık biberimiz var. İçlerini ayıkladık, yıkadık, hazırladık. iki su bardağı pirincimiz var, yıkanmış, hazırlanmış.
Tamam.
Bir yemek kaşığı dolmalık fıstık, bir yemek kaşığı kuş üzümü, biraz yıkadık, biraz suda beklettik. dört beş baş kuru soğan ayıklandı, küp küp doğrandı. Zeytinyağımız var bir bardak. Birazcık ayçiçek yağımız var fıstıkları kavurmak için. Onunla daha güzel pembeleşiyor.
Tamam.
Ee, biraz maydanoz, yarım bağ kadar.
Evet.
Ee, domatesimiz var. iki tane yıkandı, ayıklandı. Tuz, şeker, e, birer tatlı kaşığı, yeni bahar bir çay kaşığı, bir yemek kaşığı nane, tarçın ve karabiberimiz var. Malzemeler bunlar.
Tamam. Şimdi yapmaya geç. Önce içini hazırlıyoruz değil mi?
Evet, önce içini hazırlayalım.
Tamam. Peki.
Biberleri önceden şöyle hazırladık. Şöyle birkaç yerinden deliyoruz.
Deliyoruz.
Daha iyi şey olsun diye, pişsin diye. Şöyle ayıkladık içini.
Tamam.
Bu şekilde hazırlıyoruz. Onları ben sonra ayıklayacağım. İki tane yaptım.
Göstermek için
Evet, deleceğim sonra. Yağımızı koyuyoruz. Fıstıkları.
ayçiçek yağımızı koyduk. Fıstıkları kavuracağız önce değil mi?
Evet. Aha. Şu altın değerindeki kilosu bin lira olan <laughs> fıstıklarımızdan bir kaşık koyduk.
Tamam. Çam fıstığı.
Evet, isteyen daha bol koyabilir. Güzel olur. Ben şimdi bir daha çıkıp almaya üşendim, bu kadar kalmıştı.
Elimizdekini kullanıyoruz.
Evet. Bunu pembeleştiriyoruz. Zeytinyağıyla şey olmuyor böyle. Daha pembeleşmesi zor sürüyor. Yağ yanıyor. O yüzden bununla kızartıyoruz. Pembeleşiyorlar gördüğünüz gibi.
Yakmayacağız değil mi?
Hayır. Bak pembe pembe oldular.
Tamam.
Şimdi böyleyken zeytinyağının hepsini koymuyorum. Sonra koyacağım. Şu kadarıyla
Yarısını koyuyoruz.
hı hı. Soğanlarımızı kavuracağız. Zeytinyağlılarda ya şey e, soğan mümkün olduğunca yani fazla olacak.
Biraz yüksek ses. Bol soğan kullanıyoruz.
Evet.
Kaç soğan kullandık şu anda?
Yani dört beş soğan var.
dört beş tane soğan var. Yani zeytinyağlarının olmazsa olmazı soğan.
Evet.
Kavruldu mu Leyla Hanım?
Gördüğün gibi.
Tamam.
Bu pembe değil ki. Niye buna pembe diyorlar? Turuncu oluyor bu sanki, değil mi? Bu turuncuya daha yakın renk değil mi?
Ya işte bir ağız alışkanlığı var. Öyle gidiyor.
İki bardak yıkanmış.
Pirincimizi iki bardak mı kullandık pirinç?
Evet. İki bardak, iki su bardağı
Pirincimizi koyduk.
koyduk.
Pirinci de mi kavuruyoruz?
Onu da kavuracağız. Ay, bunu bazı tariflerde şey var. Ee, su da koyup bir şey yapıyorlar biraz. Ama hayır, lapa oluyor.
Ama olmaz.
O yüzden sadece soğan, bu ka- kavurma yetiyor zaten, soğanın suyu falan, domatesin suyu. Ha, domateslerimizi koyduk.
Şimdi domates. Sabah sahil nasıl Leyla, güzel miydi?
Çok güzel esinti de vardı da çok kalabalık. Çok kalabalık.
Kalabalık oldu değil mi?
Aman yarabbim. Ay. Yazın aslında burayı çok sevmiyorum.
Ben de.
Kışın daha güzel. Tabii sonbaharda, ilkbaharda.
En güzel aylar Ekim, Ekim, Kasım değil mi?
Evet. Çok güzel olmuş ama güzel yapmışlar sahili de. Bana göre evet, beton yani İstanbul'dan ya da büyük şehirlerden bir farkı kalmadı.
Beton yığını.
Burası doğal güzeldi.
Domatesimizi de koyduk.
Kuş üzümümüzü, üzümümüzü koyduk.
Kuş üzümümüzü koyduk.
Tuz, şeker, tarçın, yeni bahar, nane ve karabiberi de koyduk.
Evet. Tüm baharatlarımızı, şekerimizi, tuzumuzu koyduk. Hepsini karıştırıyoruz. Evet. Kavrulma işi tamam herhalde.
Evet, şu kalan yağımızın gene bir kısmını koyuyorum.
Kalan yağ koy.
Bunu da en son biberlerin üzerine koyacağım artık.
Kalan yağın bir kısmını koyduk içine. Yani bir bardak yağı üçe bölüyoruz, öyle mi?
Evet.
Biraz daha yağ koyduk.
Maydanozlarımızı koyduk.
Maydanozları koyduk.
Kapatacağım artık. Bu bitti. Soğuyunca biberlerin içine dolduracağım.
Bu bitti mi?
Evet.
Yani çok fazla pişirmiyoruz bunu.
Ya işte pişti zaten. Ee, gerisi de şeyle pişecek, biberlerle.
Maydanozları da koyduk.
Tamam, kapadım.
Altını kapattık.
Maydanoz da
Karıştırdık.
iç hazır.
Şimdi soğumasını mı bekleyeceğiz?
Soğumasını bekleyeceğiz.
Ondan sonra bunları ne yapacağız? Biberlerin içine dolduracağız.
Biberlere dolduracağız. Ondan sonra gösteririm zaten.
Tamam.
Devam ederiz.
Şu anda içi hazır. Oo. Oo.
<laughs>
Çok da severim zeytinyağlı biber dolmasını.
Ben de seviyorum.
Şimdi biraz ılındı herhalde.
Evet, çok da soğutmuyoruz.
Soğutmuyoruz. Ilık ılık dolduruyoruz.
Pirinçler çok dediğim gibi pişmiş olmayacak. Yani lapa olur. Çok da doldurmuyoruz biberleri. Pişme payı bırakıyoruz. Gör-, görünüyor mu?
Görünüyor. Yani pişme payı derken pirinçler şişecek.
Şişecek ya, evet. Böyle iyice tıkmıyoruz. Biraz yağlı görünebilir. Zeytinyağlı öyle kuru kuru olmaz bu. Biraz yağlı olması gerekiyor.
Biberi gösterir misin sonra koyarken? Evet, aynen öyle.
Tamam, gevşek duruyor bak.
Tamam. Bunları tek tek tencereye diziyoruz.
Evet. Deldim gösterdiğim gibi başta.
Evet.
Her defasında şöyle karıştırıyoruz ki üstü kuru altı yağlı olmasın.
Evet.
Böyle hepsini doldurup diziyoruz.
Tamam, bir tane daha yap.
Böyle çok bastırmıyoruz. Gevşek gevşek.
Tamam.
Yani bu böyle güzel dolapta zeytinyağlı üç dört gün durur.
Ne içiyorsun ya? Ben bunu yarın biter bu.
<laughs> Yok böyle hazır yani, hani atıştırmalık güzel oluyor.
Atıştır babam, atıştır.
Evet. Şimdi bunları asker gibi dizdik değil mi Leyla Hanım?
Evet, <laughs> asker gibi dizdik.
Asker gibi dizdik, evet.
Benim bir tencere daha çıktı tabii. Bu tencere küçük geldi.
Evet, tabii. Bir tencere daha yaptın değil mi?
Evet, şimdi
Altını açtık.
açtık. Kalan zeytinyağımızı şöyle üzerine gezdirdik.
Gezdiriyoruz. Kalan zeytinyağını gezdirdik.
Bir bardak sıcak su koyuyorum.
Bir bardak sıcak su.
Ben suyu azaldıkça tekrar koyuyorum bakıp.
Anladım. Yani şu anda
Hemen, çünkü biberler de sulanıyor. Azaldıkça su koyuyorum, azaldıkça su koyuyorum. Şimdi bir bardak sıcak su koydum. İçinin çok soğumasına gerek yok. İsteyen sıcak da doldurabilir. Ben elim yanmasın diye soğumasını bekledim. Biraz ılık oldu, doldurdum. İsteyen sıcak da koyabilir. Kapattık.
kapattık.
Kaynayınca kısacağım. Dediğim gibi ara ara bakarak suyu azaldıkça sıcak su koyacağım. Soğuk su değil.
Ne kadar sürecek bu?
Yani zaten belli oluyor, biberler böyle sönüyor.
Pişiyor.
Evet, pirinçler bakı, bakın ağza gelecek, yani pişmiş olduğunu kontrol edin. Ya aşağı yukarı yarım saat falan sürüyor. otuz otuz beş dakika.
Tamam. Oldu mu Leyla Hanım? Yemeğimiz.
Oldu.
Oo.
otuz beş dakika falan sürdü.
otuz beş dakika durdu.
Şöyle altında şu kadar bak şey kaldı.
Su kaldı.
Onu da zaten soğudukça çekecek içine.
Tamam.
Biberler söndü.
Görüyorum, görüyorum.
Soğuduğunda gene şey yaparız.
Oo. Böyle kalsın bakayım.
Bak şöyle.
Asıl bu soğuduğunda nefis olacak değil mi?
Tabii canım. Ilık da yiyen var.
Bekliyoruz soğumasını şimdi. Soğuyunca servis yaparız Leyla Hanım.
Tamam.
Elleriniz dert görmesin.